Verilen fotoğraf ve metin aşağıdaki ibadetlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Osmanlı döneminde köşk, cami, mescit, türbe, çeşme gibi yapıların duvarlarına inşa edilen kuş evleri, canlılara gösterilen merhamet ve sevginin yanı sıra mimari zarafetinde sembolleri olarak halen varlıklarını sürdürüyor. Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir defa sahip olmuş olduğu malın belli bir oranınca zekat verilecek kişilere yardımda bulunmasıdır. Sadakayı cariye devamlı sadakadır. Allah rızası için kalıcı bir eser bırakmaktır. Öşür toprak ürünlerinden verilen sadaka türüdür. Fıtır sadakası dinen zengin sayılan Müslümanların Ramazan ayı içerisinde Ramazan bayramından önce bir kişinin bir günlük yiyecek ihtiyacı kadar yardımda bulunması veya değerinde parayı onlara vermesidir. Parçaya baktığımız zaman, resme baktığımız zaman kuş evlerinden bahsedilmiştir. Yani hayvanlara yapılan bir iyilikten bahsediliyor ve kalıcı bir eser. Dolayısıyla bu sadakayı cariye kapsamına girmektedir. Bu dörtlüğün mesajıyla aşağıdaki hadislerden hangisinin mesajı doğrudan örtüşür? Bir gönüllü yaptın ise, er eteğini tuttun ise, bir kez hayır ettin ise, binde bir ise az değil. Yani yapılan iyiliklerin miktarının değil, niyetin önemli olduğu, az veya çok fark etmeksizin bütün iyiliklerin hayır kapsamında yani yardım kapsamında değerlendirildiği ifade edilmiştir. Nitekim İslam dininde sadaka dediğimiz zaman insanlar bu sadakayı hem maddi hem de manevi olarak verebilmektedir. Maddi olarak verdiğinde de miktarının hiçbir şekilde öneminin bulunmadığı, sadece niyetin yani samimiyetin önemli olduğu ifade edilmiştir. Herkes gücü yettiğince sadaka vermesi, yardım etmesi gerekmektedir. Sadaka malı eksiltmez, örtüşmez, parça içerisinde az da olsa sadaka verilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Her meşru ve güzel iş sadakadır, bu manevi sadakadır. Yarım hurma ile de olsa cehennemden korunmaya bakın. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak bir sadakadır. D şıkkında da yine sadakanın türünden bahsedilmiş. B şıkkında da sadaka türünden bahsedilmiş. A şıkkında sadakanın malı eksiltmeyeceği ifade edilmiş. Ama C şıkkında insanların sadaka olarak vermiş olduğu miktar önemli olmadığı, asıl olanın vermek olduğu yani sadaka ibadetini yerine getirmek olduğu vurgulanmıştır. Dolayısıyla C şıkkındaki mesaj dörtlü mesajıyla örtüşür.
Aşağıdaki örneklerden hangisi paragrafta söz edilen dengeyi ihmal eden bir örnek değildir? Kainatın düzeni ve işleyişi sünnetullah denilen evrensel yasalara göre devam eder. Cenab-ı Hak bu kanunları sonsuz kudretiyle ve ilmiyle belirlemiştir. Toprağın, rüzgarın, suyun ya da ateşin kendine has bir yapısı ve dengesi vardır. Hatta insanların, toplumların ve devletlerin bile uyması gereken bir yasa, denge vardır. İnsanoğlu bu yapıyı bilerek ve bu dengeyi koruyarak yaşamak durumundadır. Ülkede gelir adaletsizliği ve ticari bir takım ahlaksızlıklardan dolayı toplumsal kargaşa yaşandı. A şıkkında bu dengeyi ihlal eden bir örnek bulunmaktadır. Çünkü gelir adaletsizliğinden ve ticari bakımdan ahlaksızlıklardan söz ediliyor. Dolayısıyla A şıkkı örnektir. B şıkkı fay hatları üzerine yeterince sağlam olmayan ve çok katlı binalar yapılmasından dolayı şiddetli depremde üzücü sonuçlar yaşandı. Fiziksel yasalara uyulmaması sonucunda insanların yaşamı yitirmesinden bahsediyor. Dolayısıyla B şıkkı da örnek olarak verilebilir. Genetiği değiştirilmiş gıdaların ve fıtrata uygun olmayan beslenmenin dünyada birçok hastalığa sebep olduğu uzmanlarca ortaya konuldu. Yanlış beslenme yani biyolojik yasanın ihlalinden söz ediliyor. Dolayısıyla D şıkkı da örnek olarak verilebilir. Yılın ilk karı meteorolojinin tahminlerinden daha erken bir zamanda Kuzeydoğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerine yağdı. Burada bir ihlal söz konusu değil, fiziksel yasaların gerçekleşmesi söz konusudur. Bu yüzden C şıkkı örnek olarak verilemez. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı destekleyen ayetler arasında yer almaz? Kur'an-ı Kerim'de zekat ve sadaka verilirken gösterişten uzak durmaya, ihtiyaç sahiplerini incitmemeye dikkat edilmesi öğütlenmektedir. Sadakaları açıkta verirseniz neyi? Fakat gizliyi fakirlere verirseniz bu siz için daha hayırlıdır. O günahlarınızdan bir kısmını bağışlar. Allah yaptıklarınızdan haberi olandır. A şıkkında sadakaların gizli olarak verilirse bunun insan için daha hayırlı olacağı ifade edilmiş. Dolayısıyla A şıkkında yer almaktadır. Güzel bir söz ve bağışlama peşinden eziyet gelen bir sadakadan daha hayırlıdır. Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır, yumuşak davranandır. Yani B şıkkında da eziyet gelen bir sadakadan daha hayırlıdır derken insanların sadaka verirken gösterişten uzak durması gerektiği, başa kalkmaması gerektiği ifade edilmiştir. Yani biz gösteriş yaparak karşımızdakinin başına kakarak verdiğimiz bir sadakadansa güzel bir sözümüz daha hayırlıdır denmek istiyor. Dolayısıyla B şıkkında yer alır. Ey iman edenler, Allah ve ahiret gününe inanmayıp insanlara karşı gösteriş olsun diye malını infak eden gibi minnet ve eziyet ederek sadakalarınızı geçersiz kılmayın. B şıkkında da gösteriş yapmadan verilmesi gerektiği vurgulanmıştır. Dolayısıyla C şıkkı da yer alır. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'ı sındırılacak olanlar, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihat edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. D şıkkında zekatın ve sadakanın kimlere verilebileceği anlatılmıştır. Dolayısıyla D şıkkı destekleyen ayetler arasında yer almaz.
İbn Abbas bir gün aynı bilinç üzerine Allah Resulü'nün arkasındayken onun kendisine şöyle dediğini anlattı. Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olamazlar. Ayrıca bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şeyde zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, sayfalar kurumuştur. A şıkkı Allah'ın kudretinin sonsuz olduğu, bize soru içerisinde hadisten aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz diyor. A şıkkı çıkarılabilir. Çünkü parça içerisinde insanlara iyilik yapmakta, kötülük yapmakta Allah'ın izni iledir diyerek Allah'ın her şey gücünün yeteceği vurgulanmıştır. Allah'ın her şeyi kuşatan bir iradesinin bulunduğu, her şeyi Allah takdir eder deniliyor. Dolayısıyla B şıkkı da çıkarılabilir. Allah'ın gücünün bütün varlıklardan üstün olduğu çıkarılabilir. Sınırsız kudret sahibi olması, yani sınırsız güç sahibi olması ifade edilmiştir. İnsanın ilahi irade karşısında çaresiz olduğu, insanın cüz'i iradesi vardır. Dolayısıyla ilahi irade karşısında çaresiz değildir. Çünkü kişi kendi iradesinde kullanabilir. Bu yüzden D şıkkı çıkarılamaz. Ayetel Kürsü olarak bilinen Bakara suresinin 255. ayetinde Allah'ın birliği vurgulanarak İslam'ın en temel ilkesi olan tevhid üzerine durulmuştur. Bunun yanı sıra kainattaki bütün olayların onun ilmi, iradesi ve kudretiyle gerçekleştiğine değinilmiştir. Allah'ın bütün kainatın sahibi olduğu, var ettiği şeylere nizam verdiği, bütün işlerin ancak onun izniyle gerçekleşeceği ayette geçen diğer hususlardır. Ayette ele alınan konular düşünüldüğünde aşağıdaki ayetlerden hangisinin bu konulardan farklı olana değindiği söylenebilir. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Allah'ın koymuş olduğu nizamı yani dengeyi ifade eder. O Rabbin ki seni yarattı, seni insan olarak şekillendirdi ve seni dengeledi. Yine Allah'ın koymuş olduğu nizamı ifade etmektedir. Mabudunuz tek ilah olan Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Yani tevhid inancına vurgu yapılmıştır. O geceyi, gündüzü, güneşi, ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yine her biri bir yörüngede yüzmektedir denilerek evrendeki var olan nizama değinilmiştir. Dolayısıyla bizim cevabımız, yani farklı olan cevabımız C şıkkı olacak. A, B ve D nizamla, yani Allah'ın koymuş olduğu düzenle ilgiliyken C şıkkı tevhid inancı ile ilgilidir. Askıda ekmek, ihtiyaç sahipleriyle ekmeğinizi paylaşabileceğiniz bir uygulamadır. Dilerseniz fazladan bir ekmek alarak askıya bırakabilirsiniz. İnsanoğlunun bilinen en eski gıda maddelerinden olan buğday, zahmetli bir yolculuğun ardından sofralarımıza ekmek olarak gelmektedir. O günden bugüne ekmek kültürü hayra dönüşmüş şekilde yaşadığımız asra kadar ulaşmış durumda. Bu hayır hareketlerinden biri de askıda ekmek uygulaması.
Günümüzde daha yeni ortaya çıkmış gibi görünse de askıda ekmek bağışının kökeni Osmanlı'ya kadar dayanıyor. Maddi durumu iyi olan vatandaşların ihtiyaç sahibi kimselere yardım etmelerini sağlayan bu uygulama günden güne yaygınlaşmaktadır. Bu parçada söz edilen yardım şeklinin amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz? İnsanları incitmeden yardım etmek ve onur ve itibarlarını korumak. Evet, çünkü askıda ekmeği bırakan ve alan kişi birbirini tanımıyor. Dolayısıyla A şıkkı olabilir. Toplumu yardımlaşma konusunda teşvik etmek. Evet, sonuçta bir ekmekte sen bırakabilirsin diyerek onları yardımlaşmaya teşvik etmiş oluyor. Yardımların ihtiyaç sahiplerine kolayca ulaşması, zengin insanlar fakir insanları aramadan direkt fırında askıda ekmek bırakarak, fakirler de gelerek oradan o ekmeği alarak ihtiyaç sahiplerine kolayca ulaşmasını sağlamış olur. Yetkililerce ihtiyaç sahibi olanların tespit edilmesi, hayır. Zaten burada gizliliğin bir önemi kalmıyor. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi diğerlerinden farklı bir iradeyi işaret etmektedir? İnsan en az iki seçenekten birini tercih edebilme yeteneğine sahiptir ve buna cüz'i irade denir. Yani insanların sahip olmuş olduğu özgür irade. Sonsuz ve sınırsız olan Allah'ın iradesine ise külli irade denir. Allah doğru yolda gidenlerin hidayetini arttırır. Kalıcı olan iyi işler Rabbinin katında hem ödül bakımından daha iyi hem de sonuç bakımından daha hayırlıdır. Birinci ayete dikkat ettiğimiz zaman doğru yolda gidenlerden bahsediyor. Yani insanların doğru yolu tercih edip o yolda gitmesi gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla cüz'i iradeden bahseder. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları o bilir. Külli iradede vurgulanmıştır. O yarattığı her şeyi en güzel yaratmış ve insanın yaratılışına çamurdan başlamıştır. Yine Allah'ın insanları yaratması, yani Allah'ın dilemesi, dolayısıyla külli irade. Andolsun insanı en güzel biçimde yaratırız. Sonra da onu aşağıların aşağısına indiririz. Yine külli iradeden, yani Allah'ın iradesinden bahsedilmiştir. Bu yüzden farklı olan A şıkkına verilmiştir. Bu parçada vurgulanan evrensel yasaya aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek gösterilebilir? Vücudun en önemli savunma mekanizmalarından olan akyuvarlar durmaksızın vücudumuz içinde savaşa hazır bir şekilde bekler. Yalnızca bakterilere karşı savaşmakla yetinmeyen akyuvarlarımız parazit gibi çok hücreli tehditlere de cesurca kafa tutabilir. Vücuda giren bir kurtçuk binlerce akyuvarın saldırısına uğrar.
Parçada biyolojik yasalardan bahsedilmiştir. Yani canlılarla ilgili olan yasalar. Allah sizi önce topraktan, sonra nutfeden, zigottan yarattı. Daha sonra sizi eşler çiftler haline getirdi. A şıkkında insanların yaratılışı ve çoğalması ifade edilmiştir. Dolayısıyla biyolojik yasalar. O kara ve denizin karanlıklarında kendileriyle yol bulasınız diye sizin için yıldızları yaratandır. Elbette biz bilen bir toplum için ayetleri geniş geniş açıkladık. Yıldızlardan bahsediyor. Dolayısıyla fiziksel yasalar. Ey Ademoğulları, her mescide çıkışınızda, ibadetinizde elbiselerinizi giyiniz, yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. C şıkkında insanın israftan kaçınması gerektiği vurgulanmıştır. Evrensel yasalardan bahsedilmemiştir. İki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Aralarında bir engel vardır. Birbirine karışmazlar. Allah'ın evrene koymuş olduğu düzen ve dengeden bahsedilmektedir. Dolayısıyla D şıkkı örnek olarak gösterilemez. Biyolojik yasaları örnek gösterebileceğimiz ayetimiz A şıkkına verilmiştir. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mali bir yükümlülük olan zekat, kişinin dünya malına karşı dengeli bir duruş içinde olmasını sağlar. Toplumsal boyutlar açısından değerlendirildiğinde kardeşlik ve paylaşma duygularını geliştirir. Zekatını veren zengin, servetini mümin kardeşiyle paylaşmanın hazzını, güzelliğini yaşar. Bilir ki verdiği zekat hem bu dünyada arınması hem de ahirette ecir kazanması için Hazreti Peygamber'in deyişiyle delil olacaktır. Yine sevgili Peygamberimizin müjdelediğine göre sadaka zekat vermek suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları yok eder. İhtiyaç sahiplerinin bu paydan yararlandıkları sırada yaşadıkları sevinç ve memnuniyet verenin gönlünde huzura ve genişliğe dönüşür. Böylece zekatın tam olarak verildiği yerlerde denge ve sükunet egemen olur. Yoksul, zengin kardeşinin malına hem kem gözle bakmak şöyle dursun, kendisi de yararlandığı için o malı kendi gözü, kendi malı gibi korur, kollar. Böyle bir ortamda hırsızlık, kapkaç ve gasp gibi mali suçlar azalır, zamanla yok olur. Zekatın veren kişiye birçok faydası vardır. Hem malını arındırmış olur, hem Allah'ın rızasını kazanmış olur, hem de insanların kendi malına farklı gözlerle bakmasına engel olmuş olur. Zekatın toplumsal huzura katkısı vardır. İnsanlar arasındaki dayanışmayı arttırır. Zenginle fakir arasında bir köprüdür. Zenginle fakirin kaynaşmasını sağlar. Zekat vermek Müslüman olmanın gerekliliğidir. Mali bir yükümlülük olan zekat dediği için Müslüman olmanın bir gerekliliğidir. Çünkü Allah farz kılmıştır. Zekatın bireysel faydaları toplumsal faydalarından fazladır. Böyle bir ayrıma gidilmemiştir. Sadece faydalarından bahsedilmiştir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.